Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce destek amacıyla alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu Uzak Şehir dizimiz arkadaşlar. Bildiğimiz gibi otuz ikinci bölümü sona erdi. otuz üçüncü bölüm fragmanı geldi ve bu fragmanda gerçekten çok önemli olaylara bir kez daha şahitlik edeceğimizi gördük. Ve en çok bu fragmanda benim hoşuma giden sahne fragmanın ilk on on beş saniyesiydi. Bu ilk on on beş saniyede Alya ile Cihan'ın gerçekten çok güzel bir şekilde bir sandal gezisine çıktığını ve bu gezide aslında bazı şeylerin netlik kazandığını görmüş olduk. Abim uyandığında ne olacak? Sen onun karısısın, ben ne yapacağım, ne diyeceğim sözünden sonra Alya'nın ben onun karısı değilim, ben sevdiğim adamın karısıyım, ben senin karınım sözü gerçekten biz izleyicileri derinden mutlu etti ve derinden etkiledi diyebilirim. Ee, bu olayı gerçekten çok mutlu bir şekilde karşılıyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Ee, bir de bir önceki analizimizde arkadaşlar aslında biz Boran karakterinin bir konuk oyuncu olduğunu söylemiştik. Boran karakterinin diziye yakın bir tarihte, yani otuz beşinci bölüme kadar veda edeceğini bildirmiştik ki otuz üçüncü bölümün analizini yaptığımda şunu gerçekten, e, sizlere söylemek istiyorum. Fragmanın son kısmında böyle her şey yolunda giderken bir anda makinelerin falan, e, öttüğünü gördük ve Boran sanki yani ayaklanacak gibiydi, parmağı falan oynamıştı. Ancak bir anda bir fenalaşma durumu gerçekleşti. İşte Alya bir anda gözlerine falan baktı. Sanırım bir tepki ondan göremedi. Ee, ve bu durumdan sonra bizim hemen aklımıza şu olay geldi. Acaba Boran gerçekten diziye veda mı edecek? Arkadaşlar, e, zaten biz aldığımız bilgiye göre eğer senaristimiz farklı bir planlaması yoksa, farklı bir dizi seyri yaşanmayacaksa biz Boran'ın konuk oyuncu olduğunu sizlere söylemiştik. Ben bu yaşanan olaydan sonra Boran'ın diziye veda edeceğini düşünüyorum. Ya şimdi şöyle bir şey var. Boran diziye devam edebilir ama Boran diziye devam ederse Cihan ile Alya arası olsun, Sonrasında onların çocuğu Deniz olsun. Çok e, saçma bir yere gider dizi. Anlatabiliyor muyum? Yani senarist eğer Boran karakterini canlandırır, kendine getirir, sağlıklı yaparsa dizimizde iyi giden şeyler geri teper. Bu da senariste, yapımcılara çok büyük bir reyting kaybı olarak, izlenme kaybı olarak geri döner. Ve bu da tabii ki de dizi yapımcılarının istemediği bir olaydır diye tahmin ediyorum ki ben Boran karakterinin arkadaşlar otuz üçüncü bölümde öleceğini ve otuz dördüncü bölümde artık net bir şekilde bir ayrılığın olacağını tahmin ediyorum. Yani uzun yıllardır olmayan, uzun bölümlerdir ekranlara gelmeyen bir karakterin bir anda her şey yoluna girmişken gelmesi gerçekten e, saçma geliyor bana. Yani Uzak Şehir dizisi gerçekten hem reytingleri olsun hem izlenme oranı olsun çok sevilen bir diziyken yani son üç dört bölümdür yorumlara bakıyorum, e, resmi YouTube hesaplarına. Ya işte güzel dizimizi bozmayın, Boran'ı yaşatmayın, Boran gelmesin, Boran gitsin, Boran ortadan kaldırın diye gerçekten on binlerce yorum geliyor. Yani bu yorumları tabii ki de senaristimiz görüyor arkadaşlar, yapımcılar görüyor. Ben bu yoruma göre hareket edilip otuz üçüncü bölümde Boran'ın hayatını resmen kaybedeceğini, otuz dördüncü bölümde artık onu görmeyeceğimizi tahmin ediyorum. Ee, sonrasında arkadaşlar Sadakat Hanım'a baktığımızda yine <laughs> Aliye'ye karşı hiç olmadık tavırlarıyla e, yine kendisini gösteriyor. Aslında Aliye'nin gerçekten e, hem Cihan'a olsun hem Ali, e, Albor ailesine olsun bir kötü düşüncesi yok. Ama Sadakat Hanım sürekli eline bir fırsat geçtiğinde, eline bir koz geçtiğinde, eline bir, bir durum geçtiğinde ya işte kıyafetleri atmalar, işte karşı tarafı yüklenmeler, onu oradan kovmalar, ya bu olaylar gerçekten e, pek anlamlı gelmiyor bana. Ya oğlun Cihan Ali'yi sevmiş, yani abisini öldü sanmış, Ali'yi sevmiş, Aliye de onu sevmiş, Deniz onu sevmiş, hatta Deniz Cihan onu sevmiş diyelim. Yani sen bir anda oğlunun karşısına geçip ya işte o kadın için beni de hiçe saydın, abini hiçe saydın demesi bence arkadaşlar hoş bir durum değil. Ya çünkü iki tarafta birbirini seviyorsa, iki tarafta birbirinden hoşnut ise yani e, Sadakat Hanım'ın böyle yapmasını pek doğru bulmuyorum. Sizler de yani bu konu hakkında düşüncelerinizi, yorumlarınızı aşağıdan belirtirseniz gerçekten sevinirim. Sizler de benim gibi mi düşünüyorsunuz? Yoksa Sadakat Hanım gerçekten haklı mı? E, bunu da hep birlikte tartışalım, hep birlikte öğrenelim. Ve geldik arkadaşlar e, Kaya meselesine. E, Kaya dediğim gibi Zerrin'i seviyordu ki bu büyük ihtimalle bazı gerçekler de ortaya çıkacak. E, Kaya'nın bildiğimiz gibi Zerrin ile bir ilişkisi vardı ve bu ilişki sonucunda Zerrin hamile kaldı. Ancak e, Zerrin arkadaşlar çocuğu dediğim gibi Demir'den sanıyordu.
E, pardon, Demir çocuğu kendinden sanıyordu fakat e, çocuğun babası arkadaşlar, biyolojik babası tabii ki de Kaya. E, çünkü Kaya ile bir ilişki yaşadı. Sonrasında bir hamilelik durumu ortaya gelmişti ki e, Demir bunu öğrendikten sonra gerçekten yıkılacak, kendisine zarar bile vermeye çalışacak ama kendisine geldikten sonra da bazı olaylar gerçekten sıkıntıya girecek diyebilirim. Tabii bir ölme, yaralanma olayı olmaz ama yaralanma belki, kavga belki olabilir ama bir ölüm beklemiyorum şu anlık. Ee, Kaya ile İpek'in arasındaki evliliğin ben olacağını tahmin ediyorum. Tabii ki de bu Zerrin olayı ortaya çıkmazsa, Demir ortalığı karıştırmazsa veya diğer çevredekiler olayı karıştırmazsa ben dizimizde bir düğün olacağını düşünüyorum ve bu düğünde arkadaşlar tabii ki de Kaya ile İpek arasında olacaktır. Bu düğünü de ben yakın bir zamanda bekliyorum. Ha, Boran diziye veda ederse bir üzüntü, bir e, dediğim gibi kabuğa çekilme zamanı görürüz. Ancak onun hemen ardından ortadaki kötülüklerin biraz dağılması için, mutsuzluğun biraz hızlı bir şekilde dağılması için ben Kaya ile İpek'in düğünü olacağını ve ortalığın biraz da olsa mutluluğa doğru evrileceğini tahmin ediyorum deyip videomun burada sonuna geldim. Videomu eğer beğendiyseniz destek amacıyla videomuza like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsem alttan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Ekstradan bildirimleri açarsanız da çok ama çok mutlu olurum deyip videomun sonuna geldim. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.